Bugün on altı Mayıs. Engelliler Haftası'nın son günü. Bu hafta engellenen bireylerin sorunları modern toplumlarda bir güç olarak kabul edilen kamuoyuna ne kadar yansıdı, fark edildi bilinmez ama bugün hâlâ evinden çıkamayan engelli vatandaşlar olduğunu, çıkabilenlerin giremediği binalarla, faydalanamadığı sosyal mekanlarla, en kötüsü de kendisine uygun olmayan okul ve iş yerleriyle karşılaştığını, engelli çocukları olan ailelerin benden sonra ne olacak kaygılarının devam ettiğini, ülkemizin herkes için zor ekonomik koşullarında yarım milyonluk tekerlekli sandalyeye sigortanın on bin lira bile ödemediğini, farklı engel gruplarının benzeri ihtiyaçlarını karşılarken maddi anlamda fazlasıyla zorlandıklarını, meslek edinme, çalışma gibi konularda fırsat eşitliği dendiğinde engellilerin akla bile gelmediğini üç yüz altmış beş gün haykırmaya devam edeceğiz.